Tekno Safari'den herkese merhaba. Şahane bir ortamda şahane bir makineyi tanıtacağız size.
Sony A7 4.
4. Yani şahane diye aslında ürünün yorumunu yapmış olduk baştan ama gerçekten uzun süredir, yaklaşık 1-1,5 aydır kullanmaya başladık.
Evet. Aynen. Bir de şimdi biz böyle Datça'da badem ağaçları arasındayız falan. Nefis kareler yakalamaya çalışıyoruz. Bunda Türkiye'nin pazarlarını çektik. Coşkun abi çektik. Şenay'a video çektik. Detayları orada görebilirsiniz, video performansını zaten.
O videolara gidin bakın.
Müthiş. İnanılmaz güzel kokuyor. Ya bu koku bile pazarlanabilir, biliyor musunuz? Datça'nın badem çiçeği kokusu.
Murat, sen daha yoğun tabii ki benden çok kullandın bunu. Sana birkaç soru sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Bizim en büyük dertlerimiz imaj stabilizer nasıldı? Hareketli çekimler yapıyoruz sürekli çünkü elde, gimbal da kullanmıyoruz çoğu zaman.
Gimbal'la falan daha kaliteli resimler falan yapıyorsun ama biz sahaya çıktığımız zaman koşturuyoruz ya, takip ediyoruz, bir şeyle karşılaşıyoruz, yolda yürürken biriyle konuşuyoruz. Şenay bir anons yapıyor falan. Ben çok rahat ettim.
Memnunsun yani.
Çok memnunum imaj stabilizerinden.
Ergonomisi
Ergonomisi de iyi. Ağırlığı gayet şey böyle oturuyor zaten, hani ağır seviyoruz zaten.
biraz ağır seviyoruz zaten aslında biz.
Bir de objektifte takınca kontrolü çok daha iyi oluyor. Makine 659 gram. Eğer ki sahada hani sen hareket ediyorsun, karar verdin, hızlı hareket ediyorsan da gayet güzel yağ gibi akıyor bence.
Ve açtın hani kayda girdin.
Montajda falan herhangi bir stabilizasyonda müdahale etmen gerekmiyor. Ama kontrollü çok yavaş yavaş böyle minik minik kayıyorsun işte, çiçeklerde böyle slow slow hareketler falan yapıyorsun. Aratmıyor yani bence bir şey stabilizer.
O görüntüleri de aralara böyle şu arkadaki güzel manzaraları gösteririz onlara da.
Onu sevdim. Ondan sonra mesela şey var.
Ben de soru sorayım azıcık ya.
Ha tamam, ben çalışmadığım yerden sorarsın diye sözlüğe kalkmış öğrenci gibi kendimi şey yapıyorum yani.
Rahat ol, rahat ol.
Rahatım hocam.
Şimdi mesela tamam, imaj stabilizer güzel. Biz gimbal'ı çok sevmiyoruz. Bizi yavaşlattığını düşünüyoruz. Peki pil ömrü?
Pil ömrü iyi.
Yani biz bir günü rahatlıkla çıkarttık aslında tek bir bataryayla.
Biz bir günü çıkarttık. Arada böyle bir kahve molasında falan şarj ettiğimiz zamanlar oldu. O da şöyle ki hani 30 dakikalarda, 35 dakikalarda röportajlar çektik.
Blok.
Take shot'ta blok. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Sadece bir 45. dakikalara geldiğimde bir kere uzun bir röportaj çektik. 45. dakikalarda sadece bir kere ısı işaretini gördüm.
Isı. Bu arada 1080
Önden uyardı. 1080p 50 kare çekiyorduk.
10 bit.
10 bit çekiyorduk. Normal bence performans olarak ısı işaretini sadece gördük.
Bu arada ısındı. Böyle güneşte 20 derece şu anda normal ısı. Tişörtle hatta durulabiliyor. Mikrofonları takalım rahat diye biz üstümüze bir şeyler giydik.
Evet.
Normalde tişörtle dolaşıyoruz. O ısıda, yani yaz değil tabii ki ama ortam da sıcakken kullandığımızda 1080'de 45 dakika 50 dakika civarında gitti.
Bence iyi performans. Zaten şöyle bir şey var. Galiba A7 S3'lerde tek kart slotu vardı.
Bunda çift.
Bunda çift slot var. O açıdan da hani bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Bu arada ben bir küçük detay daha göstermek istiyorum. Şuradan kartı çıkartalım. Sony'nin yeni kartları IP68 sertifikası var. Suya toza dayanıklı kartlar bunlar. Reçine ile kapatılmış etrafı. Yani bayağı ince işçilik var bu kartlarda. Bizde 32'lik var bir tane. Saniyede 300 MB okuyor.
Hızla.
299 MB da yazıyor. Gayet yüksek kapasiteli. Bu kartı da tavsiye ederiz. Hiç başımızı ağrıtmadı.
Aynen. Bu çift slot hikayesi özellikle video işiyle uğraşanlar için güzel bir şey.
Her zaman lazım olan bir özellik.
Yani hani yüksek gigabaytlarda kartta kullanabilirsiniz ama sahada olunca insan böyle bir tedirgin oluyor yani. İki slotum olsun, ben iki kartta gideyim.
Ya bir şey değiştirmek istemiyorsun aslında.
Aynen. Bir şey değiştirmek istemiyorum aslında.
Şimdi bunlar güzel tarafları. Şimdi kötü tarafları da var bize göre. Mesela bazı sahnelerde özellikle netle ilgili çok sıkıntı yaşadığın anlar oldu. Neden?
Evet, o da neden biliyor musun? Benim hani ilk kez kullandığım bir kameraya ona alışık olmamamdan kaynaklı. Aslında netleme özelliği çok gelişmiş sensörler var üzerinde. Galiba menüsünde 8-9 farklı netleme yapıyor. İşte göz bebeğinden takip ediyor, yüzden takip ediyor, kişi takip ediyor, background'a göre takip ediyor. Özellikle böyle kontrasta ya da işte arka taraflar açık olduğunda direkt arka tarafa kaçıyor.
Ya da atıyorum birisi yürüyerek geçiyor, tak onu yakalıyor bazı kameralar.
Aynen, tak onu yakalıyor. O menüsünden her şeyi ayarlayabiliyorsun. Tabii ki otomatik fokusta kaldığınızda bu net kaçırma riskiniz artabiliyor. Bu sensörünün vermiş olduğu ve menünün vermiş olduğu özellikleri göz ardı edersen galiba benim orada bir yabancılaşmam var. Ondan dolayı manuel settings'lere attığın zamansa gayet statik, her şey kontrolünde yapabiliyorsun ve netleyebiliyorsun.
Kontrolünde her şey. Şeyi sevdim ben bir de. Kayıt deklanşörünün ayrı olması bunda da güzel. Hani biraz video kamerayı andırıyor. Yani kayıt normal fotoğraf deklanşörü gibi değil.
Tabii evet. Bu üstünde bir tane video şeyi var. Artı zaten burada bir deklanşörü var. Fotoğraf şöyle bir özelliği var. Şurada bir kilidi var. Zaten burada menüler arasında hani geçişinizi zorluyor. Bastırarak yapıyorsunuz. Mesela sadece video modunda aleti kullanabiliyorsunuz. O zaman üstteki rec butonunu kullanıyorsun. Ama fotoğraf modundayken de hem fotoğraf çekebiliyorsun hem de rec butonuna bastığında kayıt yapabiliyor.
İkisinde devrede oluyor.
O açıdan çok iyi. Tabii ki kısa yol atamaları var. Üzerinde C1, C2, C3 tuşları var. Oraya kendin de atamabiliyorsun. İşte atıyorum bir tanesine netin manuele geçip otomatiğe geçmesiyle ilgili menüyü belirledikten sonra çok rahat yürüdüm.
Birini shutter'a atayabilirsin.
Birini shutter'a atabilirsin. Kısa yollarını belirleyebiliyorsun. Şöyle ki çok gelişmiş bir menüsü var.
Menülerde kaybolmalık.
Evet, menüler kaybolmalı. Hani ilk aldığınızda böyle bir haftayı falan menülere harcamanız gerekiyor bence. Ama bu da aslında alıştıktan sonra kullanıcı için çok pratik.
Esneklik yaratıyor. Farklı yapacağın işleri.
Esneklik yaratıyor. Sen çok göz üzerini kullanmadım.
Göz vizörü kullandın mı?
Onunla ilgili yorum yapmak istemiyorum şu anda.
Peki ekranı, viewfinder'ı ışık alırsa,
Ekranıyla ilgili bir viewfinder 3 inç. Bana viewfinder'ın parlaklığı bazı ortamlarda açık arazide çekim yaparken koşturmacada yeterli gelmedi. Sanki biraz daha parlak olsa okey diyecektim. Tasarımla ilgili küçük bir eleştirim olabilir sadece makineye.
evet.
Şimdi çok güzel mikrofon takabiliyorsunuz. Kulaklık giriş çıkışı var. Detayları zaten gelir bunların. LCD ekranını hareket ettirebiliyorsunuz. Ama buraya kulaklığı taktığınızda kulaklık jackına kilitlenmiş oluyorsunuz ve orada bitiyor.
O kadar. Sınırın orada bitiyor.
Aslında hani bir parça öne gelip kullanırken kendi içinde eğilebilen, yani hani menteşesiz, bu sol kanattan değil de üstten böyle hareketli bir mekanizmayla viewfinder'ı yapsalar sahadaki bir kameraman için çok daha pratik oluyor.
Ha, bir menteşe sistemi koysalar pratik.
Çünkü hani böyle kullanırken ben bunu buradan böyle eğip şöyle bakabiliyorum.
Doğru.
Yani öyle küçük bir tasarımsal.
İşte bunlar hep bakın Ar-Ge'deki arkadaşlar, Sony'nin Ar-Ge departmanı, bunlar hep deneyimle geliyor. Bak siz denemişsiniz, olmamış onlar size. Bizim geldi başımıza işte.
Evet, yani onu çünkü pratikte test ettiğimde direkt karşılaşıyorum.
Tabii ki.
Ya yani bu birazcık olmasa burada şu milim takılıyor yani.
İşte en önemli
HDMI çıkışı var.
ya buna tepeye de ayrıca bir viewfinder takıp kullanabiliyorsunuz.
Evet, viewfinder takabilirsiniz.
Type-C ile şarj oluyor. İçinde batarya var. Piliniz bitti ama iyi bir power bank'iniz var buna uygun. Onu Type-C'den takarak da çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Ama pil yuvasında içinde bir pil duruyor olacak. Boştayken de zaten o pili de şarj etmeye başlıyor. Yani kamera kullanımı dışındayken. Benim aklıma gelen en büyük özelliklerinden bir tanesi de fiyatı. Hiç aklımdan çıkmıyor. Yani maalesef Türkiye'de döviz ve vergilerle beraber bu ciddi bir lüks tüketime giriyor.
Evet, tabii ki.
Aslında bu Amerika'da çok daha makul fiyatlarla böyle 2500-3500 bandında farklı lens kombinleriyle satın alabilecekken, yani 2500-3000 birimi alabilecekken biz de 70-80 bin birimlere doğru gidiyor.
2000 doğru gidiyor.
Yani gerçekten iş kalitesini, iş akışını çok kolaylaştıran bu cihazlara bu kadar zor ulaşmaktan ben bayağı usandım.
Aynen, yani
Yani sıkıntılı.
yorucu. Yorucu bu, şu anda düşünmek istemiyorum ben.
Her anlamda. Çünkü neticede şimdi bunu bizi izleyen profesyoneller de varsa düşünsene, hani sen bir böyle bir kamera yatırım yapacaksın. Ben bu kamerayı aldıktan sonra %200 zam yaparım en az. Yani ki parası çıksın.
Ama bir de şöyle de bir şey var.
Kimse benimle çekim yapmaz yani.
Sadece body fiyatı o.
Tabii yani.
Ya bir de güzel bir lensin olması lazım.
Diyelim ki eskiden kalma E-mount lenslerin vardı. Sen sırf body değiştirdin. Hani yine bile ciddi paralar. Maalesef bu konuda da en kızdığım nokta bu. Yani güzel şeylere, kaliteli şeylere Türk tüketicilerinin ulaşması çok daha zor ve maliyetli artık. Benim canımı en çok o sıkıyor. Bence güzel. Bunun örneklerini seyredin siz. Bu çok konuşulacak bir alet değil.
Aynen. Asıl performans kendini gösteriyor ve zaten şöyle bir şey var.
Alet zaten alet yani. Kesinlikle.
Hani Sony'nin o gerçekten video alanındaki deneyimini biz 25-30 yıldır bu işi yapıyoruz. Hani yarısından fazlası Sony kameralarla hayatımız geçti yani.
Tabii.
Çıktı, bir sürü şey yaşadık.
Yayıncılık tarafında profesyonel ürünlerde
Hani görüntü doygunluğu, kalitesi, doygunluk
sensörü çok iyi. Deneyim merkezleri var. Gidip Sony'nin orada bakabilirsiniz. Ben bu Türkiye lansmanında özel bir dekorda bununla ilk deneyim çekimimi yapmıştım. Düşük ışıkta bir sirk canlandırılmıştı. Sisler, misler. Hani bir kamera için her türlü zor şart sağlanmıştı.
sağlanmış.
Gayet başarılı sonuçlar almıştım ki ilk denemem de, hani hakim de değildim alete. Dolayısıyla siz de bunu almaya niyetliyseniz Sony'nin satış noktalarına gidip kendiniz bakın.
Aynen.
Orada yetkililer var, çok uzman yetkililer var. Her türlü sorunuza cevap verebilir. Güzel de fotoğraf çekiyor bu arada, onu da hatırlatalım. Teşekkürler Murat, tecrübelerini paylaştığın için.
Gayet iyi. Evet.
Ar-Ge departmanı şu an çalışmaya başladı.
Ama evet.
O kulaklığı nereye koymalıyız diyorlar.
Abi bilmiyorum ama gerçekten takılıyor bak. Tam böyle geliyorsun.
Tabii tabii abi.
Tak hemen burada.
Ben gördüm abi.
Tak ve o sağda zorluyor.
Tak.
Rica ediyorum lütfen.
Evet, videoyu beğenmeyi, alta yorumlarla siz de fikirlerinizi yazmayı, kanala abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı, bu videoyu daha çok kişi görsün, daha çok kişi faydalansın istiyorsanız paylaşmayı da unutmayın diyoruz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın. Bay bay. Yeni videolarda görüşürüz. Bademler de bitti.